Herkese merhaba. Ee, videomuza ve kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Nihayet artık e, yeni sezonu açtık. Sevgili Kadir'le beraber. Kadir, nasılsın?
Teşekkür ederim, iyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim ben de, sağ olasın. Uzun bir kış dönemi ardından bahar geldi, havalar iyileşmeye başladı. Biz de hemen ilk planımızı kurduk ve kamp yapacağımız yere yola çıktık. Esasında e, bir şelaleye gittik. E, fakat Yarhisar Şelalesi çok güzel bir yer. Ama e, orada kamp kurmadık.
Kamp için çok uygun olmadığını düşündük.
Yani mutlaka gidin görün, zaten videoda e, oradaki çektiğimiz birkaç video var, onu da ekleyeceğiz içine. E, ama e, kalınacak bir yer değil. Yani kalınacak bir yer değil derken tabii ki kalabilirsiniz ama imkan anlamında söylüyoruz. Ama mutlaka gidin, gezin, görün. Biz de ne yaptık? Yakınlarda nereye gidelim diye. Geçen sene gelmemiştik. Uğra- uğradığımız yerlerden bir tanesi Bozcaarmut Göleti'ne gelelim dedik.
Evet, çok sevdiğimiz mekanlardan bir tanesi.
En son videomuzda biraz e, üzülmüştük Bozcaarmut'la ilgili, biliyorsunuz. Çok fazla kalabalıktı. Burada e, çalışanların işte ne bileyim yapılan yollar falan filan çok hoşumuza gitmemişti. Şimdi görüntü olarak e, çok değişen bir şey yok. E, ama e, bizim mutlu eden nokta çok sakin.
Sakin olması.
Hatta şöyle söyleyeyim, akşam e, iki çadırdan, yani iki farklı gruptan e, biri bizdik. Toplamda üç, e, bilemedin dört çadır vardı. Aynı böyle ilk geldiğimiz e, gün gibi olmuştu Bozcaarmut. E, sorduk burada hatta yetkiliye de nedir nedir diye. O da dedi ki hani daha erken e, gelirler diye biz iyi bir zamana kampımızı kurmuşuz.
Tam zamanında geldik. Evet, bence.
Şimdi burada bir tekrar tur atalım. E, hem e, sohbetimize devam edelim hem de size Bozcaarmut'u bir kez daha gösterelim. Evet, e, Bozcaarmut'taki turumuzdayız. Bu yolu e, çok eleştirmiştik, tekrar konuşmayalım artık, aynı şeyleri söylemeyelim. Çünkü buranın patika halini bildiğimiz için şimdi e, bir şekilde iş makinelerinin girip de yol yapmış olması hala içimizde bir yaradır maalesef Bozcaarmut'ta. Bozcaarmut'un e, iklimi nasıl Kadir'cim, ne düşünüyorsun? beş dakikada bir kıyafet değiştiriyoruz çünkü. <laughs>
Ya güneş çıktığı zaman evet sıcak, tişörtle çok rahat durabiliyorsunuz. Hatta yakıcı bir, teni yakıcı bir, e, durumu var. Ama güneş kaybolduğu zaman üstünüze montunuzu ya da polarınızı mutlaka giymeniz gerekiyor.
Yani e, videoya başlamadan önce, kayda başlamadan önce ben tişörtleydim. E, arada bir güneş gitti, sivit giydim. Şu an e, sivitten de pişmanlık duymaya başladım. <laughs> Turumuz devam ediyor. Bu arada e, biz size çöpleri göstermemeye gayret ediyoruz ama maalesef e, bir çöp sorunu var. Bunun üstesinden nasıl gelinir? İnsanoğlunun bilinçlenmesiyle gelinir.
Evet, şöyle aslında düşünüyorum ben. İnsanların biraz daha hayvanlaşması lazım ki etrafı biraz daha temiz tutmaya özen göstersinler.
Kesinlikle.
Çünkü hiçbir varlık, e, yaşadığı bir ortama bu kadar ihanet etmez.
Yani e, biz bulunduğumuz yerde bildiğiniz mıntıka temizliği yaptık. Hatta bir abi denk geldi burada, sağ olsun, köydenmiş o da. O da teşekkür etti bize sağ olsun. Ama kesinlikle böyle bir sorun var burada.
Evet.
Oo, burası bayağı eğlenceli olmuş. Kadir'cim buradan zıplıyoruz. Aman dikkat, çökmeyelim vallahi. Şimdi burası işte orijinal kalan e, nokta. Henüz daha buraya makineler girmemiş.
Buraya daha dokunamamışlar.
Dokunmasınlar da en azından burası kalsın. E, kurbağa sesleriyle beraber. Burası işte ilk geldiğimiz döneme benzeyen yer.
Kadir, burayı hatırladın mı?
İlk biz geldiğimizde burada kalmıştık değil mi? Evet.
Kimse yoktu. Sadece bir, bir çadır vardı sadece.
Kimse yoktu.
Bir çadır vardı.
Evet.
O ilk gece ve ilk e, benim hayatımdaki ilk kampımdı daha doğrusu.
Evet.
E, bayağı bayağı bir korkmuştuk. Şimdi otopark olmuş gerçi burası ama bayağı şeydi, heyecanlıydı yani. Ama bir sonraki gecede ne vardı? Ay tutulması mı vardı?
Ay tutulması vardı. Gece on ikide gündüz gibiydi.
Ve e, buradaki kalabalığı görmeniz lazımdı o zaman. Muhteşemdi.
Evet.
İlk kaldığımız yer arkadaşlar burası. Flash, flash, flash. Sevgili Kadir'cim, senin e, moralin bozuk görünüyor. Niye acaba? Neden birden yüzün düştü, modun düştü? Niye canın sıkkın? Anlat bize.
Şu elimde gördüğüm cihaz var ya. Bak ne yazıyor orada.
<laughs>
Bu cihaz yüzme bilmiyormuş. Bunu öğrendik.
Şimdi e, sevgili arkadaşlar, bizim bir adet e, drone'umuz vardı. E, vardı. <laughs> Onunla e, ekiple yeni katılmıştı. Yeni de alışıyorduk ama e, gölde çekerken küçük bir kaza yaşandı. E, ve burası için bizim adımıza bir e, hatıra kalmış oldu Kadir'cim. O şekilde bakmak lazım.
Bir ağır bir hatıra oldu benim için ama.
Olsun, yapacak bir şey yok. Sana bir drone feda olsun. Feda olsun yani.
Ne demek ne demek. Olur mu canım, olur.
Yenisini artık e, sponsor olmak isteyen varsa <laughs> aranızdan o şekilde telafi edebiliriz. Artık e, yeni videolarda inşallah tekrardan drone görüntüleri sunmaya çalışacağız sizlere. Evet, Bozcaarmut Göleti civarındaki turumuz devam ediyor. Bu arada e, fiyatlardan da bahsedelim. Bu sene Araç başı on lira ödüyorsunuz. on beş Mayıs tarihte söyleyeyim. Çünkü hani belki sezon açılmamıştır veya sonrasında fiyatlar değişir, bilemiyorum. Ama e, biz e, on lira verdik. Kişi ücreti yok. Sadece araç ücreti veriyorsunuz ve giriyorsunuz. Günlük on lira, haberiniz olsun. Ondan da bahsetmiş olalım. Bu arada tabii e, bir diğer bahsetmemiz gereken konu sevgili Kadir'ciğim, e, yollar. Değil mi? Yani biz buradaki patikadan falan bahsediyoruz ama bir de buraya gelişle alakalı. Önceden e, şu an zaten tam e, çıkış noktasındayız. Önceden yollar da gayet güzeldi ama e, yollar da biraz bakım istiyor. Herhalde bu yaz e, gerekli bakım yapılacaktır çünkü baya baya çukur doluyor yani. Hani bir çukura girmeyeyim diye diğer çukura dönüyorsunuz falan filan. Çukurdan kaçma şansınız yok. Onu da hemen e, sizlere belirtmiş olalım. Yol konusunda biraz zahmet yaşayacaksınız. Evet arkadaşlar, göl etrafında turumuzu tamamladık yine. E, hatıraları canlandırdık. Eksik gedik neler var neler yok onlara baktık. Ateşimizi hazırladık gayet güzel bir şekilde, daha doğrusu odunumuzu hazırladık. Ee, biz artık şimdi akşam hazırlıklarına başlayacağız. Ee, gece de belki bir video çekebiliriz size, daha doğrusu bir enstantane çekebiliriz. Akşam görüşmek üzere. Evet, esasında planda Bozcaarmut Göleti yoktu ama imkanlar dahilinde e, buraya geldik. İyi de oldu. E, güzel, keyifli e, dakikalar, keyifli kayıtlar yaptık sizler için. Onları izleteceğiz sizlere ve artık yavaş yavaş toparlanma vakti geliyor. Akşam yemeğimizi yedik. E, ondan sonra ateşimizi yaktık. Kampın en eğlenceli zamanındayız aslında, değil mi Kadir?
Evet, kesinlikle. Kamp ateşi karşısında sohbet.
En güzel zaman. Çok teşekkür ediyoruz. Umuyoruz videoyu beğenmişsinizdir artık. Yeni bir rotada yeniden e, görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, iyi geceler.
İyi geceler.